Merhaba herkese, haftalar. NATEN günlük grafik. Şimdi üyelere özel yüz dışı onu söyleyeyim. Her zaman bakmayabilirim. Bugün 1-2 senede bakıyorum. Yüz dışında kalan, BIST 100 dışında kalan. Yani devamlı isteyecekseniz, yani özellikle bu videoyu isteyen arkadaş için söylüyorum. Kanala üye olursanız iyi olur. Bakmayabilirim yani merak ettiğiniz zaman. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu enerji şirketlerinin bazılarının benim bildiğim Naten'i bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Yani bilançosu ne durumdadır ama döviz açık pozisyonları olabiliyor. Bu tür zamanlarda döviz açık, yani bir temel analizciye sorun. Ben temel analizci değilim. Bununla alakalı soranlar oluyor. Yani bakmam, kurcalamam o kadar çok bilançoları. Bazı şirketlerin sınırlı olarak bakarım merakımı gidermek için. Dolayısıyla uzun vade tutuyorsanız hani döviz bu kadar zıplarken döviz açığı pozisyonu taşıyan şirketlerin durumu daha da zorlaşıyor. Tabii onu söyleyeyim. Yani bu tür şeyleri de bir temel analizciye, özellikle uzun vade tutacaksanız danışın arkadaşlar. İyi olur danışmanız. Çünkü yıllık bilançolar değerlendirmeye başlayacak ve bu dövizin sıçraması yıllık bilançolara etki edecek. Üçüncü çeyrekte bir şey görmeyeceğiz ama üçüncü çeyreğe çok fazla bir etkisi olmayacak ama yıllığa çok etkisi olacak. Şimdi Naten'de teknik olarak yani ne zaman videosunu yaptığımı hatırlamıyorum. Yukarıda 47 <clears throat> 48 diyelim takip ettiğimiz bir direnç vardı. Aşağıda kısa vade bir 32 60 civarları. Orada kırılmış zaten. Onu muhtemelen Ağustos'ta, Temmuz'da belki videosunu yapmışımdır. Şu kırmızı burada bittiğine göre. Orası kırılmış, öngörülebilir bir alan. 31 liradan kısa bir destek almış. Hemen birkaç gündür üstünde 20 üstlerine de hatta bir tepki vermiş oradan. Şimdi bu bant kırılırsa bakın aşağıda destek olarak 30 takip edilir. 30 lirada artık kırılıyorsa ama akım biraz daha tabii aşağı doğru derinleşebilir. 27,5 ilk destek seviyesi. Yani 30 ve sıralı destekleri söylersek 30 civarı ve 27,5 civarı olarak şuradan soldan bir düzeltme ve bir direnç alanı var. O kısmı alabiliriz. Hatta 27'ye de biraz daha yakın galiba. Dolayısıyla desteklerimiz böyle oluşuyor. Direnç burada belli. Zaten dönmüş. 20 üsteli şöyle bir kırmızı da kullanabilirsiniz ama bakın bu çok şey olmuyor kısa vadede. Burada 20 üstelini takip etmek biraz daha olumlu sonuç veriyor bu kadar dik düşüşlerde. 33-32 zaten hani biraz önce çektiğiniz o kırmızı o dipte kırılıyor. Onu göstereyim. Şurada kırılıyor. Ama çok bir anlam taşımıyor. Önemli olan 20 üstelinin üstüne çıkabilmektir çoğu zaman. 33-32 direnç çok yakın sayılır. Yani çok da uzak bir yerde değil. %3 civarı bir uzaklığı var.
Kırılırsa yeni haftada 33-32'nin üstüne giden bir akım 35,5'a kadar sürükler, yukarı doğru sürükleyebilir senedi. Oradaki dirence bir hareket yaratabilir. Dolayısıyla yeni haftada 33-32 takip edilir. Kalabildiği müddetçe de üstünde yukarı bir akımın güçlenmesi beklenebilir. 20 üstlerin üstünde kalabildiği müddetçe. Özellikle 50 kırılıyorsa zaten daha pozitif bir alana 35-60'ın arkasından şu gördüğünüz 200 gün ortalamasında bakın çok takılmıştı orada. Aynı şekilde o alana bir giriş yapabilir. O da 38 lirada yer alıyor. Teknik görünüm böyle. Temelini de biraz önce söyledim. Yani bir danışmanınıza fayda olabilir. NATEN için söylemiyorum. Tekrar söyleyeyim. Bilmiyorum ama enerji şirketi taşıyorsanız. 38-76 RSI kendi ortalamasının biraz üstüne çıkmış. Bakın kırmızının salınımı bellidir. RSI'nin ortalamasıdır. Kendi ortalaması. Genellikle şu aşağılara gelince kırmızı özellikle bir düzeltme veya kısa vade yukarı akımlar oluşabiliyor. MACD'yi de al vermiş. Yani göstergeler şey olarak RSI tabii çok iyi bir yerde değil hala. Onu söyleyeyim, zayıf bir yerde RSI göstergesi ama MACD'yi al vermiş. RSI 38'e güçlenmiş. Burada 54-55 üstü RSI takip edilebilir yani yukarı doğru bir tepki gelirse, çünkü o 55 RSI'den çıkışlar biraz daha alımları tetikleyebiliyor ve hacme bakıyorum, orada herhangi bir büyük bir giriş göremiyorum. Yani henüz piyasa. Şimdi niye bakıyorum hacme? Onu ara ara hatırlatayım böyle yeni izleyen arkadaşlar için. Şimdi genelde ülkerde var mesela hacim öyle bir yere gelir, yani fiyat öyle bir yere gelir ki bir bakarsınız bir hacim artışı oluyor. Demek ki dersiniz piyasada bu fiyatı bekleyenler varmış. Biraz daha senede değil mi alıcı çıkıyor yani o fiyattan. Hacim demek alıcı demek. Alıcılar geliyor dersiniz buradan. Burada öyle bir durum henüz gözükmüyor. Onun için hacmen de biraz güçlenirse iyi olur. Yani 700 bin lot, 800 bin lotun üstüne hacimler ben olumlu olur diye düşünüyorum ilerleyen zamanda o göstergenin de takip edilmesi lazım. Yani şurada dipte bakın bir güçlenme var. Hemen hacim aylık ortalamaya gelmiş. Bir ufak tefek bir alıcı çıkmış ama devamı yok gördüğüm kadarıyla. Hemen bir günlük, iki günlük bir hareket olarak kaldığını görüyoruz. Herkese iyi haftalar.